Merhaba arkadaşlar. Bugün facecam'li video çekiyoruz. Yeni yeni başladım bu işe. Facecam'imi şu an görüyorsunuz. Ben şu an kameradan görüyorum. Şu an parmağımı gördünüz. Bakın güzel olmuş mu resmi? Bu resmi açıklamaya bu resmin linki koyayım mı? Ya da açıklamaya bunu koyayım mı? Koy diyenler koydu. Bakın. Şu an bir videodayım. Facecam'im de var ya. Çok güzel oluyor. Şu an kendimi görüyorum. Değil mi? Şu an beni görüyorsunuz. Bam, bim, bim. Buradan gelelim. Ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Buradan ikisi de açık ki. Bakın şu an facecam'i göremiyorsunuz. Ay, yanlış yaptım. Kapattım facecam'i. Açtım facecam'imi. Tamam, beni görüyorsunuz şu an. Buradan geleceğim. Facecam'i daha bilgisayarda yapmaya başladım. Gelin Google'a facecam. Size facecam yapmayı öğreteyim mi? Öğretenler YouTube Google'a biraz. Gelin buradan. Sonra buradan gelin artıya tıklayın. Video yakalama aygıtına tıklayın. Mesela girin rengimizi. Mesela istediğiniz renk yapabilirsiniz. Boş olamaz. Tam buraya D yazak. Şöyle şu renk oldu mu? Tamam diyelim. Aa, Beyaz Rena hoş geldiniz. Şunu kapatıyorum, bekleyin. Heh, geldim. Bakın kapatırım. Şimdi buradan gelelim. Ben bir şey göstereyim mi? Göster diyenler gösterdir. Bakın buradan geliyorsunuz buraya. Şey yazıyorsunuz. Tim. Heh. Yusuf Ziya. Bak sen bu videoyu izlediğini biliyorum. Bak bunu göreceksin. %100 eminim. Sana bir kare kodu vereceğim. O kare kodunu okut derim. Şurayı kapat bir. Tamam. Hey, buraya bakmak. Buraya çık çık. Hangi şunu sil. Heh, sıfır şey. Tamam. Tamam. Hay tamam. Şimdi buradan mesela buraya ne yazak? Beyaz.
Sınıf. İkinci sınıf. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Yusuf ya bak seni ekliyorum. Aklına gel. Tamam. Bir de 5 bildirim var. Tamam. Yusuf Ziya. Hatta sen bunda olma. Şunu görmenizi istemiyorum. Sakın buraya bakmayın. Bir dakika, ben ekranımı beyazlayacağım biraz da. Heh, heh. Şu an beni göremiyorsunuz. Çünkü bakın burayı görmenizi istemiyorum. Buraya hemen yazıyorum. Ya. Tamam. Hı? Yusuf Ziya. Yusuf Ziya değil mi? Ha. Ben de o zaman şöyle yapayım. Arkadaşlar burayı hemen birazdan size göstereceğim. Bir saniye beklemenizi istiyorum lütfen. Lafın gelişi ama. Ay. Yanlış yaptım. Buradan yapıştırak. Tamam. Ekran. Heh. Kaydedek şunu. Tamam. Yusuf Ziya. Karakterini ben sana yapıyorum. Sen seçemediğin için özür dileyemeyecek. Çok kötü bir karakter geldi. Ben karakterini bekle. Şöyle bir açabilirim şimdi. Bakın açıyorum. Açtım. Tamam buradan gelelim. Ha, görmeyin. Sakın görmeyin. Hı. Suziya. Çok güzel bir şey yapacağım. Şu var ya C, C, evet. Sen Minecraft yapayım mı? Sana bunu yapacağım. Senin için Minecraft yapayım ya. Tamam. Yusuf şimdi bu videoyu izlediğini diyorum. Sen bu kare kodunu okut videoyu durdurup. Nerede?
En sonda olması lazım. Hemen şu nerede? Yusuf, Yusuf neredesin? Yusuf'u sildim mi ben? Çık şuradan bir. Yusuf sen var mısın? Sen varsın. Sen biraz puan vereceğim, bekle. Hemen şuradan puanları vereyim. Tamam. Şuradan bir puan daha vereyim. Tamam. Verdim. Yeter kadar puan verdim. Şu an facecam'liyim de. Ben gerek. Sana bir kare kod bırakıyorum Yusuf. Yusuf yok. Ben de o zaman kare kodla direkt oradan yaparım. Tıkla. Bir dakika, ben şu sayfayı yeniliyorum bir. Tamam. Şimdi Yusuf olmazsa ben onu yapamam. Heh, Yusuf Ziya. Sana kodu veriyorum, bekle. İstersen bu kodu açıklamadan bulabilirsin. Açıklamaya bırakmayayım. Discord'da bırakıyorum. Discord'da bu kod olacak, unutma. Bu kodu videoyu durduramıyorsan, böyle kare kodu okumuyorsun. Ben sana bir kod vereceğim, onu okutursun. Discord'dan bir kod veririm sana, o kodu okutunca doğru yere gider. Yusuf, kare kodun burada. Bu kare kodunu okutup kendi ailene bağlanabilirsin. Bak, ben şu an bağlandım bile. Bakın. Ha, karakter değişsene. Lakin sen karakterini değiştiriyor. Bak şu an senin hesabın değil. Yani senin hesabına bir şey gönderebilirim mesela. Ben kazanırım.
Abi. Hatta ben düzenlemeyeyim. Sen girince düzenlersin ama karakteri ilk önce. Ben bir şey yapabilir miyim? Bak senin mavi tercihini bildiğim için mavi yapacağım. Kulaklarına kulaklığı da olmayacak. Kulağını kapatacağım, bekle. Kulağın olmasın. Al sen bir karakter ver. Aa, bu da olmadı. Oldu mu? Bu hiç olmadı. Bu oldu bence. Bu da olmadı. Oldu. Gergedan adam oldu. Sen olur girersin düzenlersin. Kare kodunu şu an videoyu durdurdum arkadaşlar. Kare kodunu okutmayı unuttum. <gasps> Ben niye kare kodunu verdim? Hayır, acil durum, acil durum. Kare kodunu başkası okutursan olur. Kesin olacak bak. Su hesabına giren olur. Bakın benim adımı bilen o yok. Bakın. Ne yeniler mi bunlar? Aa, bu güzel. Al Yusuf, sana karakter ver. Bugün yeni 40 puan aldığını bildiğim için. Al bak. Sen şunu oyna. <laughs> Bunu oynarsınız. Ben şunu düzenleyeyim bir. Buraya giremez. Hiç kimse buraya giremez. Video burada bitti. Abone olup like atın, bildirimleri açın. Video bitti. Facecam. Kapan susam. Kapanma.